Evet. Airbnb'den kiraladığımız eve yeni girdik. Dağıtmadan hemen bir ortalığı çekeceğim. Böyle bir mutfağı var. Gayet güzel görünüyor. Ben de şu an böyle bir... Ama çok temiz kanka. Vallahi beğendim. Böyle bir banyo tuvaleti var. Şu an daha camları bile açmadık. Şurada dolap var. Şöyle. Burası da böyle. Ve şimdi bir de balkonumuza bakalım. Böyle de bir balkonu var. Tam internette gördüğümüz, seçtiğimiz, beğendiğimiz gibi. Biz burayı Airbnb'den 3 gecesi 8.000'e kiraladık. Bir gece daha kalacağız. Onun nerede geçireceğimizi bilemediğimiz için burayı 3 gece tuttuk. Yani Abu Dhabi'ye geri de dönebiliriz. Çünkü uçağımız oradan kalkacak, geri dönüş uçağımız. Burada da geçirebiliriz. Ona böyle bir emin olamadık. Ondan dolayı aslında 3 gece olarak ayarladık ve 3 gecesinde 8.000 gibi bir para verdik. 2 kişi olduğumuz için de kişi başı 4.000'e gelmiş oldu. Yani geceliğimiz 1300 gibi bir şeye gelmiş oldu. Şimdi 52. kattaki seyir terasına gideceğiz. Taksiye bindik. 810 dakika gösteriyor, bakalım.
قولي رشاش معايا ولا من المغرب والحتة دي من زغرب ملك.
Şimdi bu zirveye çıkmak için yola çıktık. Şurada binayı göstereyim. Öncesinde Nakheel Mall diye bir yer var. Oranın içerisinden geçiyorsunuz. 2 kat yukarı çıkıyorsunuz. Sonra tekrar böyle bir bahçe alanına çıkıyorsunuz ve şuradan galiba artık girişi var. İndirip şöyle göstereyim. Umut ediyorum artık gireriz. Okay. Karar vereceğim. Niye çektiğimi bilmiyorum ama. Niye çekilecek mi? Durduk, fotoğraf çekildik, yalan. No problem. Evet, bizi böyle bir giriş karşıladı. İnşallah bizi buralarda kandırıp güneşin batışını kaçırtmazlar. Korkum o. Geldik sıramıza. Biz önden biletimizi aldığımız için hiç beklemeden geçtik. Bu kısımda da bize adayı tepeden görmeden önce adanın içerisinde bulunan adanın yapım süreci hikayesi, yıl yıl neler yapıldığı ile ilgili bir sunum yapılıyor aslında. Palm Jumeirah, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Dubai Emirliği'nin sahibi olduğu Nakheel Emlak tarafından Basra Körfezi içerisinde oluşturulan bir yapay adadır. Adanın çevreye herhangi bir zarar vermemesi ve doğal bir görünümde olması önemsendiği için kum ve kayalar özellikle yapımında yoğun olarak kullanılmıştır. Kullanılan kumların ve kayaların toplamı dünyanın çevresine 2,5 metrelik bir duvar örmeye yetecek kadar çoktur. Dubai kıyı şeridini ise bu yapılan ada neredeyse 2 katına çıkarmıştır.
Vay, gece oldu. <laughs>
This bridge transports over 100,000 cars daily.
Her iki yanda 8'er adet olmak üzere 16 adet daldan oluşan palmiye ağacı şeklindeki bu adanın etrafını da yine hilal şeklinde çevreleyen bir dalga kıran bulunmaktadır. Adanın en önemli özelliklerinden bir tanesi de uzaydan çıplak gözle görülebilir olmasıdır. Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşları ise burayı dünyanın 8. harikası olarak adlandırmaktadır. Bu kısımda da adayı yapma fikrinin Emir'in fikri olduğunu, küçükken sahilde oynarken, kumdan kale yaparken kumun üzerine değil denizin üzerine yaptığını ve arkadaşlarının onunla dalga geçtiğini söylüyor. Şimdi ise diyor Palm Jumeirah'yı gelip görüyorlar ve hayranlıkla izliyorlar diye bahsediyor.
Palm Jumeirah.
Ama Allah bilir kaç tane işçi ölmüştür şunu yaparken. Benim hemen olaylara bakış açısı.
That would showcase the spirit of human possibility. Today, we welcome you to experience a pioneering symbol of Dubai's transformation into one of the world's most exciting cities.
Buradan sonraki kısımda ise yıl yıl yapım sürecinde neler yapıldı, işte 2001'de nasıl görüldü, 2004'te, 2006'da nasıl göründüğüyle ilgili bir bilgilendirme var. Yapımı ise toplamda 7 yıla yakın sürmüş. Hadi şimdi bir de yukarıdan görelim.
Arkamıza şey aldık. Dubai'nin gözünü. Ay örümcek. Bırak kameramı. Kocaman bir örümcek yürüyor kameramın üstünde. Yürü git. Şimdi ilk izlenimlerimizi paylaşalım. Zaten gün içinde videolarda çok fazla kendimi çekemedim. Sadece böyle sağa sola etrafı çekebildim. Özellikle bence Abu Dhabi'ye de mutlaka gitmek lazım. Yani sadece işte ucuza bilet olduğu için Abu Dhabi'den gelmek yerine değil, Abu Dhabi'ye de gitmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bizim yaptığımız etkinlikler çok keyifliydi. Devamında da bir şeyler yaptık ve belki sonrasında dönüşte de yapmayı düşünüyoruz aslında. Ama tabii ki Dubai oraya göre çok çok daha gelişmiş, çok daha efektif görünüyor. Çok daha güzel de görünüyor ama Abu Dhabi'de görülmeye değer. Yani bu kadar yolu gelmişken Abu Dhabi'de görmek gerektiğini düşünüyorum. Gördüğümüz ettiğimiz yerlerle ilgili bilgiler zaten verdim. Yarın safari turuna gideceğiz. Bakalım orası nasıl geçecek. Onunla ilgili de yine bilgiler vermeye çalışacağım. Bugün safariye gideceğiz. Safari'de içerisinde neler var ve safariden memnun kalırsam bunun da adresini burada mutlaka paylaşacağım. Çünkü ben birçok safari turu araştırdım o süreç içerisinde, arama sürecim içerisinde ama işte 90-100 dolar civarındaydı bazıları. Ama benim bulduğum 35 dolar civarında. Tabii yine 1000-1100 civarı olan farklı turlar da olabilir. Bilmiyorum. Ve içerisinde birçok şey mevcut. Birazdan gideceğiz. Şu an saat 2. 2 çeyrek geçe 2.30 gibi aracımız gelecek ve onunla gideceğiz. Şöyle, taksiler genel manada çok güvenli, çok sistemli. Hepsi aynı tip giyiniyor. Kesinlikle sizinle konuşmuyorlar. Ben konuşmayı denemedim, bilmiyorum. Belki biz konuşmayı denesek tabii ki cevap verirdi. Ama kendileri asla nereden geldiniz, ne yapıyorsunuz hiçbir şekilde bir şey sormuyor, sizinle konuşmuyorlar. Ve orada işte ekranda resmini, ismini görebiliyorsunuz. Taksilerde çok bir sistematize edilmiş bir düzen var. Çünkü şöyle, zaten burası petrolle var olmuş bir şehir. Yani aslında parayla var olmuş bir şehir. Paranın gücünü görebildiğiniz bir yer. Ve şöyle bir şey var. Hani petrol elbet bir gün bitecek. Bunun farkındalar ve bunu iyi bir yatırım aracı olarak burayı dünyada bir ticaret merkezi haline getirmek, bir turizm merkezi haline getirmek amacıyla yapıldığını düşünüyorum bunca şeyin. Ve tabii ki burada da en önemli şeylerden bir tanesi güvenlik. O yüzden de biraz da böyle güvenli bir ortam oluşturmaya çalışıyor gibiler. Airbnb çok güzel, çok memnun kaldık. Sadece küçük kalorifer böcekleri var böyle. İki tane falan gördüm yani. Şeyde banyo, mutfak tarafında. Onun dışında gayet güzel. Balkonu zaten güzel, manzarasını gösterebiliyor muyuz? Gösterebiliyoruz. Yani biraz şöyle yapayım. Manzarasını görüyorsunuz. Gece de ayrı güzel oluyor. Gece de unutmazsam burada bir tane çekim yapayım kısa da olsa. Yani Airbnb'de kalabilirsiniz diye düşünüyorum. Bizim kaldığımız bölgenin ismi de JBR, yani Marina bölgesi aslında. Yine burası da Dubai'de en rahat edebileceğiniz, güvenli, ulaşımın rahat olduğu yerlerden bir tanesi. Yani görüntülü sesli konuşamıyorsunuz. Bunu ekleyeyim. Görüntülü sesli konuşma yok. WhatsApp'tan, Instagram'dan hiçbir yerden yok. Sonrasında şöyle bir çözüm buldum. Zoom. Yani Zoom'la görüşüyoruz ailelerimizle. Bu da kullanılabilecek bir çözüm olabilir.
Tamam, anladım. Aracı şirket.
Evet, ben öyle algıladım yani şu anda.
وعارفك سايب الشركة وعارفك لا بمشي لو مش.
Şimdi safari için yola çıktık. Böyle bir dinlenme tesisi gibi bir yerde durduk. Burada kısa bir mola verdik. Büyük ihtimalle bir şeyler alalım diye getirdiler diye tahmin ediyoruz. Çevresi şu anda komple çöl. Buradan sonra çıkacağız. Biraz bu tarafta da galiba işte bir şeyler satın alabileceğimiz, yiyecek, içecek, belki kuşu vardır bilmiyorum. Onları alabileceğimiz bir yer var. Oraya gidip bakalım şimdi. Acayip sıcak bir hava var. Şöyle etrafı da gösterelim. Aa, atmacalar var. Can you do it for me? Can you do it for me? Thank you. Kamerayı tutamıyorum ki. Çekeyim.
Şöyle bir şey var galiba, falafel. Şimdi içecek bir şey almaya gidiyorum. Bizim köçek işte. Bizdeki köçek. Of ya, ekmeğin oluyor yine. Evet. Ya bu kamera çok güzel çekiyor. Telefonum öyle çekmiyor.
Gece telefonu çok pis çekiyor.
Okay, girls, please. You ready? Check everything.
Okay. Bir şeyimiz var mı?
Tamam geldik.
Bir kontrol et. Evet. Bir şeyimiz kalmasın arabada. Tamam mısın?
Okey.
Tamam. Thanks for everything. Good night.
Okay.
Evimize, evimize. Şu an saat 11'e doğru geliyor. Safariden geldik, şimdi araç bizi indirdi. Eve giriyoruz 2 dakika. Biraz kum oldu her yerimiz. Onları birazcık temizleyeceğiz. Ne? Eline sonuç kötü ya. Okay. Doğru yürüyoruz. Bir de biraz geç açılmasam çok güzel olacak kameracık. Yavaş açılıyor. Evet kanka, Mustang benim arabam. Ve çok fazla var ha. Kaç tane gördüm. Saat 11 mi? 11 falan herhalde. Evden çıktık, şimdi sahile gidiyoruz. Sırbistan İngiltere maçını izlemek için. <laughs> Ay yine o yağlı koku var ya. Hiç beğenmedim bu Five Guys'ı. Dün Five Guys'ta yedik. Çok meşhur işte, dünyaca ünlü, Türkiye'de yok. Yiyelim deneyelim falan diye. Az da değil parası. 48 miydi bir cheeseburger? Patatessiz yani, patatessiz. Bir cheeseburger 48 dirhem. Böyle çok yağlıydı. Çok kıymamsıydı böyle, köfte gibi değil de sanki düzleştirip kıyma koymuş gibilerdi. Hiç beğenmedim açıkçası. Şuradan geçelim, gel, kapalı bura. Bilmiyorum yani, çok meşhur. Beğeneni çok ama hiç beğenmedik biz Five Guys'ı. Şimdi şurada iki tane güvenlik var, onlardan geçeceğiz. Ha, bunlar burada niye duruyor anlamıyorum. Gelen geçen geçiyor zaten. Dün de buradalardı. Of, şimdi bize doğru yine gelecekler, bakma. Yemin ederim Kadıköy'deki şeyciler gibi. Promosyoncular gibi biraz. Yavaş git yavaş, tamam. Adamı dövecek, thank you. <laughs> Yavaş git kanka.
Şartlanmış şekilde söyledim kendimi, fark ettin mi? Hani
Fark ettim. Hiç şey yapmadan hemen başımdan git, defol.
çok şartlı söyledim.
O tattaydı yani, bir teşekkür ettin ama. İngilizler bunları yer ama ya.
Burada 8.80 yani kişi başı 900 liraya yakın para istiyor bir maç için. Çok pahalı yani, abartıyor.
200 kanka, 200 TL'nin biz alışveriş yaparız. Alışveriş.
Buraya nal gibi açmışsın zaten. Ben onu izlerim ki buradan. Karnımızı doyururuz gider.
O yüzden kimse oturmuyor, fark ettin mi?
Ne oturacak ya? Hayır, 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 hayır.
Okay.
Ne oluyor?
Yok ama.
Ha? Sende var mıydı?
Yok. Ya ne?
Hello from Dubai. Eid Mubarak.
Niye Aha, aha, kanka.
قافل النت وعارفه connect، سايب الشركة وعارفه collect، بمشي لو مش لاقي respect، لبست لغيني رحت لغيري ولبست أنا easy، حول double الناس برصيدي please.
Üç gündür hiçbir şey yemediğimiz için bir gelip markete girelim dedik ama cips rafındayız. Yani hiçbir şey cips yemesek de iyi olur. İçecek ne var?
Su alalım mı?
Mesela suların fiyatı ne kadar? Bak kanka litresi küçücük 5 dirhem, hiç almayalım.
10. 10 tamam.
Ama bir tane mecbur alacağız.
11, 1,5 litrelik alalım. Oradan doldururuz.
Tamam aynen. Diğer bunu dolduruyor.
Bir tane 1,5 alalım.
Kanka var var. Bırak bir. Şu neyse ondan alalım. Kanka aha 3.45.
Bu da mı?
1,5.
Tamam, iki tane alabiliriz o zaman.
Şundan 3.45 tane 2, 1,5 ama oradaki onun farkı ne?
Tamam.
Donut var. Kaç tane var acaba içinde? Chocolate altılı. Altılı 25 dirhem. Yani 8 olsa 200 liradan fazla. Çok pahalı be.
Kruvasan kanka. Fiyatı çok iyi tamam.
Ne kadarmış?
İçinde çok var. 2, 4, 6, 8, 10 var.
13.70. Neyli bu peki? Ne? Çikolatalı mı?
Çikolata ama
Pepitas chocolate chips diyor.
bence güzel. Kruvasan yerine bunu alalım.
Olur, olur. Tadı da inşallah iyidir.
Hem de uygun kanka. Hem yola da yanımıza alırız.
Tamam. Aynen 13.70. İyi iyi. O kadar da varsa içinde. Şunlar neyle? Bu da baget ekmek. American Mini Roll Choc. 4.98 32 mi yapıyor? 32 34. Şunlardan alalım bir tane. Tatlı olsun evde yanımıza.
Ne alalım? Alalım kanka. Ekler değil mi?
Şey, roll chocolate diyor. Büyük ihtimalle küçük yaş pasta gibi bir şey. American roll chocolate diyor. Bir de şey, çok pahalı değilmiş.
Hı hı.
Kaç liraymış?
Bu kanka kaç kanka ortada şu an?
Altılı. Tamam, çok iyi. Bu kaçtı oradaki? 4.30. Sular 7 gibi bir şey. Bu ne kadar?
11 miydi? Bakayım.
Ha, tamam 30 dirhem falan. 25 dirhem.
Tam yaptı.
Bu Ferrero Rocher benim tatlım şeyim. Çikolatam.
Böyle bizim ülker şeyler gibi
Aa, Dark'ı da mı varmış bunun? İki tane Bounty. Şu tane Snickers da orada. Şey kokuyor kötü kötü. Ne kokuyor? Yandı yüzüm Allah'ım, çok yandı. Gittik bir şeyler aldık. Kahvaltı için hem böyle. 43 dirheme bayağı bir şey aldık aslında. Kahvaltı ve atıştırabilecek bir şeyler.
tuzlu, tatlı.
Tuzlu, tatlı, dengeleyelim kendimizi koştururken diye su aldık. Bir işte birkaç gün böyle normal dışarıda bir şeyler yersek yiyeceğiz. Bak mesela gecenin 12.30'u biz gittik orada maçı izliyoruz. Bir yanımıza geldiler. Bizimle konuştular. Bizimle konuşmak istediklerinde hiçbir irkilme, ürkme yaşamadım. Yani gerçekten bunun ne kadar kıymetli olduğunu burada anladığımı düşünüyorum. Yani güvende hissetmek gerçekten çok başka bir konu. Çok rahat ediyorum. Şu an saat gece 2. Markete girdik, bir şeyler aldık. Evimizin yanındayız gerçi. Hemen şu gösteremedim de.
Bizim evimiz. Çok yakınız evet ama yine de rahat ya. Ya bu şarjım bitiyor artık. Bugünün sonu, sabahtan beri dışarıdayım çünkü. Şimdi biz bir şeyler yiyeceğiz. Sonra da evimize gideceğiz. Ufaktan yine bir manzaramızı göstereyim ama. Bye bye. Bugün de bitti.